Türkiye Futbol Federasyonu'nun başlattığı futbolcular ve hakemlerle ilgili bahis soruşturması devam ederken, bunun devamında teknik direktörlerin, antrenörlerin, kulüp başkanlarının, yardımcılarının, yönetim kurulu üyeleri ile son beş yıl içinde hakemliği bırakmış olanların da araştırılması gizlilik içinde yürütülüyor. Türk futbolunun içinde bulunduğu durum tartışılırken, federasyon yetkililerine de seminerlerde neyin yasak, neyin olmadığını siz anlattınız mı diye sorulmalı. Bunun da ortaya konulması gerekiyor. Toplam bin yetmiş bir futbolcuyla ilgili soruşturma süreci kapsamında bir kez bahis oynadığı belirlenen kırk yedi futbolcunun durumu da ayrıca inceleniyor. Yabancı futbolcu da var. Eski T B M M Meclis Başkan Vekili Uluç Gürkan telefonda bana şunu sordu. Türk futbolculardan bahis oynayanlar hakkında işlem yapılıyor ama futbol takımlarımızda oynayan yabancı uyruklu futbolcular bahis oynuyorsa onlar için ne yapılıyor? Bahis oynadıkları gerekçesiyle haklarında soruşturma başlatılan futbolcuların listesini incelerken Alassane Ndao adı dikkatimi çekti. Bunun Tümosan Konyaspor futbolcusu olduğunu öğrendim. Onun dışında yabancı uyruklu futbolculardan adı yasa dışı bahise katılan yok. Ya yasak olduğunu bildikleri için oynamıyorlar ya da bazı futbolcuların deyimiyle onların henüz gözü açılmadı, o yüzden oynamıyorlar. Kendilerini nasıl savunuyorlar? Futbol disiplin talimatının elli yedinci maddesi futbolcuları Türk, yabancı diye ayırmıyor. Talimata göre nasıl Türk vatandaşı olan futbolcuya örneğin kırmızı karttan dolayı ceza veriliyorsa ya da akreditasyon kartı takmadığı, saldırıda bulunduğu için ceza veriliyorsa, yabancı uyruklu futbolcular için de aynı müeyyide uygulanıyor. Yabancı futbolcu da kendi adına bahis hesabı açıyorsa onlar da Futbol Federasyonu Futbol Disiplin Talimatına tabi. Futbolcular savunmalarını veriyor. Sonra disiplin cezaları açıklanacak. İsteyen futbolcu cezalara tahkim kurulunda itiraz edebilecek. Hakemlerin ve futbolcuların savunmaların içeriğini araştırdığımızda genelde bahis oynamanın suç olduğunu bilmediklerini, hatalı olduklarını, bonus geldi ben o parayla oynadım, para yatırmadım, bana yasal bahisin suç olduğu tebliğ edilmedi, Merkez Hakem Kurulu seminerlerinde sözlü ya da yazılı bu konuda uyarılmadık dedikleri anlaşılıyor. Açıkçası hepsi pişmanlıklarını dile getiriyor. Bu da önemli bir eksiklik. Hakemlere, futbolculara, hatta yöneticilere yasal bahis oynamalarının suç olduğunun anlatılması gerekiyor. Eğitimlerde bunlar niçin anlatılmaz? Bunun yıllardır ihmal edildiği anlaşılıyor. üç ay ve üstünde ceza alan hakem ömür boyu hak mahrumiyetine çarptırılmış oluyor.
Yani hakemlik hayatı bitiyor. Öyle ki bir kez oynayanla on sekiz bin kez oynayan aynı. O yüzden spor dünyasının içinde olanların bahis çukurda düşmemeleri için aydınlatılmaları da son derece önemli. Eren ve Adil'in durumu. Eren Elmalı Galatasaray'a gelmeden önce Trabzonspor'da oynuyordu. Milli futbolcumuz Eren, bahis oynadığı gerekçesiyle milli takım kadrosundan çıkarıldı. Futbol disiplin talimatına göre bahiste zaman aşımı beş yıl. Eren dört yıl on ay önce oynamış. Yani Trabzonspor ve Galatasaray'da bulunduğu dönemde kesinlikle bahis oynamamış. Bu operasyon iki ay sonra yapılmış olsaydı beş yıllık zaman aşımı dolacak ve ceza almayacaktı. Başarılı futbolcu Eren en son otuz Ekim iki bin yirmide kendi takımı için değil, yabancı maçlara bahis oynamış. Adil Demirbağ da Konyasporlu aktif oyuncu. Adil de en son dört yıl on ay önce oynamış. O da Eren gibi kendi takımını oynamamış. Durumları böyle ama bahis oynayanlar da kendi maçını oynayıp oynamadığı, para kazanıp kazanmadığı, süreklilik, yoğunluk gibi kriterler değerlendirilmeye alınıyor. Eğer devre arası bahis oynamış olsalardı hem Eren hem de Adil ceza almayacak, zaman aşımıyla kurtulacaklardı. İki futbolcu da son derece üzgün. Bir futbolcu altı ay hak mahrumiyeti alırsa futbol sahalarında futbol oynayamayacak, ancak takımıyla idmanlara çıkabilecek. Yıldırım Demirören dönemi. Futbol disiplin talimatının F T T yürürlüğe girdiği dönemde Türkiye Futbol Federasyonu T F F Başkanlığı'nı Yıldırım Demirören yürütüyordu. F T T elli yedinci maddesinin birinci fıkrasının ilk değiştirildiği dönemde ise T F F Başkanı Nihat Özdemir'di. Şu anki şans oyunu firmasının sahibi Yıldırım Demirören, T F F Başkanlığı döneminde bu düzenlemeyi çıkarmış. Şimdi T F F, eski başkan Yıldırım Demirören hakkında da başlamış herhangi bir adli ya da idari soruşturma bulunmuyor. Kararlı gözüküyorlar. Futbol kulüp başkanlarının bahis oynayıp oynamadıklarının incelemesinin sonuçları da yakında açıklanacak. Alt ligde bir kulüp başkanının anlattığı da ilginçti. yirmi dört futbolcudan on beşi bahis oynamış. Bahis konusu fazla bilinmiyordu. Futbol Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu düğmeye bastı. Zaman aşımı beş yıl ama iki bin yirmi öncesine dönülürse işte o zaman tablonun çok çok daha karanlık olacağı söyleniyor. Futbolcular, hakemler bahis nedeniyle ömür boyu hak mahrumiyeti alırken son on yılda hangi Merkez Hakem Kurulu Başkanı onlara bahis oynamanın suç olduğunu belirtip etik sözleşmesi imzalattırdı? Futbolcular P F D K ceza verince tahkime gidecekler. Tahkim cezayı azaltabilir, uygulayabilir de. Hakem üç ay ve üstü hak mahrumiyeti alırsa lisansı iptal ediliyor. Futbolcu ise üç ay alırsa üç ay altı ay alsa bile sürenin dolmasından sonra sahaya dönüyor.
Yani futbolcu ceza aldığı kadar futbol oynayamayacak. Hakem üç ay ve üstünde ceza alırsa hakemlik hayatı bitecek. Buna hak mahrumiyeti deniliyor. Bu operasyon futbolun geleceği için başlatıldı. Federasyon ve savcılık bu konuda kararlı.